Nereye gidiyorsun oğlum?
İşe.
Ben de sana tam böyle atıştırman için bir şeyler hazırlıyordum yavrum.
Eyvallah tokum.
Geç mi gelirsin Kuzey?
Belli olmaz. Beklemeyin. Hadi akşam görüşürüz.
Tamam yavrum. Güle güle oğlum.
Ne geçecek eline sanki? Yani diyelim ki kendi elinle verdin adamın cezasını. Eline ne geçecek? Ailesine, sana, sevdiklerine yeni acılar yaşatmaktan başka ne geçecek eline sanki?
Sami amca da konuştu ama biliyorsunuz Kuzey'i.
Baba acıktın mı?
Yok daha değil.
Olsun, ben yine yemeklerini hazırlayayım ye. İlaçlarını da alacaksın.
Ben de sana yardım edeyim. Kuzey'i aramamak için direniyorsun.
Artık Kuzey'in hayatında kendime yer aramaktan yoruldum. Artık geride durmak istiyorum. Dün gece de söyledim sana. Eminim Ali de öyle yapmamı isterdi.
Üçünüz ayrı ayrı acı çekiyorsunuz.
Cemre bana dürüst olsaydı. Daha önce Kuzey'le aranızda bir şey var mı diye sorduğumda doğruyu söyleseydi hiçbirimiz vakit kaybetmeyecektik. Ben de bu kadar haksızlığa uğramayacaktım. Neyse şimdi bunları düşünmenin, konuşmanın zamanı değil. Ali'nin ölümü her şeyin üstünde. Ama bir yanımda da affedemiyorum. Affedemeyeceğim de. Özellikle de Cemre'yi asla affetmeyeceğim.
Kendini doldurma Zeynep. Hepimiz arkadaşız.
Hayır. Ben artık onların aralarında değilim. Ama bundan sonra yanlarında da olmayacağım.
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Ben şeye baktım, Şeref komisere baktım.
Kendisi sorguda.
Ya.
Ben yardımcı olayım.
Yo yo, benim acelem yok. Tamam, ben burada beklerim, sağ ol.
Çiftlik evine ne zaman gittiniz?
Tam olarak hatırlamıyorum ama Kuzey Ferhat'ın evine girdikten sonra apar topar çiftliğe gittik.
Ne yapıyorsun sen burada?
Bir şey yapmıyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun? Bu ne cüret?
O çiftlikte dikkatini çeken herhangi bir şey oldu mu?
Ne oluyor burada?
Ne işi var bu herifin burada?
Ya Tekinoğlu oğlum ben sana ayağıma dolaşma demedim mi lan?
Ben de sana bu işin peşini bırakmayacağımı söyledim.
Bak fazla ileriye gitmeye başladın ha. Bak bu işten sen zararlı çıkacaksın.
Dışarı çıkarın şu herifi.
Emredersiniz amirim, tamam.
Ya ben ne yaptım amirim? Ben bir şey yapmadım ki.
Beyler, beyler kimse yok mu burada? Alo! Hey! Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Burada ifade alınıyor. Çıkarın şu herifi dışarı.
Bir dakika, elini çek beni.
Hadi Tekinoğlu, hadi oğlum. Hadi!
Ya bir dakika, beni mi vuracaksınız? Hayırdır?
Tamam elini çek. Elini çek, ben giderim. Tamam. Ya tamam beni kovun. Kapıdan kovun, bacadan girerim. Bacadan kovun, duvarı deler yine girerim.
Ben de o geldiğin deliğe seni geri atarım.
Gizli bir şey yapıyorlardı galiba.
Nasıl?
İnşaat gibi bir şey.
Sabrımı zorlamaya başladın Tekinoğlu, haberin olsun ha. Sınırlarımı aşma bir daha Kuzey, hadi çık dışarı.
Ya tabii ya, tabii. Tabii ya, o adamı çıkarttılar oradan ya. Ya o adamı çıkartıp...
Hangi adam oğlum, hangi adam?
Ya adamı mezardan çıkartıp oraya götürdüler ya.
Hangi adam lan?
Ya Şermin Koflu'nun sevgilisi Cemil var ya, onu Ferhat öldürdü. Ondan sonra da Şermin'in yerine o adamı götürdü gömdü. Şimdi Bekir abiyle beraber biz mezarı tespit ettiğimiz zaman da Ferhat götürdü mezarı boşalttırdı. Ya bak ben sana söylüyorum, ya bak kazdı mazdı diyor içeride.
Tamam.
Ya amirim kazdı mazdı diyor, ben adım kadar eminim ya, yeminle bak ya.
Ya tamam, alındı ifadesi, biz ilgileneceğiz Tekinoğlu, hadi dışarı oğlum, hadi.
Ya ben biliyorum, çiftliğe götürdüler ya, gelin beraber gidelim, çiftliğe götürdüler.
Yok gelme sen, biz hallederiz, hadi koçum.
Ben adamın yerini biliyorum diyorum size.
Evet, sen anlatmaya devam et.
Ya ben size yardımcı olacağım diyorum.
Bize yardımcı falan olma oğlum, biz hallederiz. Yardımcı olma Tekinoğlu, hadi oğlum.
Ben size ayak bağı olmak istemiyorum.
Olma o zaman, çık dışarıya.
Ya.
Hadi, hadi çıkarın bunu dışarı, hadi Tekin.
Ya tamam biz bir dakika, bir dakika tamam. Tamam ben gidiyorum. Tamam ben gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin, burada kalacaksın.
Ya ben gidiyorum, siz kendi işinizi halledin, tamam.
Hiçbir yere gidemezsin, burada kalacaksın.
Bak benimle uğraşma. Benimle uğraşma.
Oğlum bak istesem seni hemen tutuklatırım biliyorsun değil mi? Akıllı ol.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Ya Tekinoğlu çok konuşuyorsun da boş konuşuyorsun be oğlum. Ha? 3 aydır serseri mayın gibi ortalıkta dolaşmaktan başka <laughs> lan sen.
Sen bana ayak bağı almasaydın ben yapacağımı yapacaktım.
Ya bırak kandırma kendini. Ali'ye bir iyilik yapmak istiyorsan bu işe karışmazsın. İki adım geride durursun. Lan yoksa Ali'nin sevgilisine hava atmaya mı çalışıyorsun lan sen? Hı? Söyle söyle.
Ne diyorsun lan sen?
Yoksa kızda gözün vardı da şimdi vicdan azabı mı çekiyorsun ha?
Seni gebertirim lan!
Lan sözünü geri al!
Polise mukavemetten atın bunu içeri.
O benim kız kardeşim! Lan bana bak! Lan sözünü geri al!
Elini çek!
Aldım, aldım Tekinoğlu, aldım.
Sözünü geri al! Lan o benim emanetim ha! O kız benim kardeşim!
Biliyorum Tekinoğlu, biliyorum.
Arka, arka, arka. Arkadan takma kelepçeyi. Arkadan takacak ne yaptın? Önden.
Çok özür dilerim ama mecburdum. Sana engel olmak için.
Lan Simay! Lan doğruları söyle, senin canını alacağım. Eğer senin canını almazsam ben Kuzey Tekinoğlu değilim lan. Bütün teşkilata söylüyorum, duysunlar.
Hazırlayın ekipleri.
Bana engel olamayacaksınız lan! Bana engel olamayacaksınız.
Korkma sen, duyma onu. Burada sana kimse bir şey yapamaz. Devam et. Ne biliyorsan anlat.
Çekme. Ya bırak kolumu.
Ya bıraksana da kolumu!
Üzerinde ne varsa boşalt. Kemerin, saatin, telefon, hadi.
Bağırma.
Hadi!
Bana bağırma.